Arkadaşlar hayırlı olsun alırım. Yeni hesabım bakın. Yeni hesabım nasıl? Bakın tanıtacağım hesabı. Bunu da böyle birincisinde bu böyle. İkincisinde böyle. Üçüncüsünde böyle işte. Böyle. Dörtte böyle. Beşte böyle. Altıda böyle. Yedide böyle. Sekizdir. Böyle işte. İşte lafı çok da uzatmayayım. Şöyle kostüm olanları gösteriyor. Budur. Böyle. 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 Kostüm olanları gösteriyorum. Arabam yapar. Hızlı böyle gösteriyor. Burada sallıyorum ha. Allah neyse. Arkadaşlar ben şöyle bir Amber'la atayım ya bir maç. Yeni hesabım için çok fazla like ve abone istiyorum. Atanlara çok teşekkür ediyorum. Atmayanlara da canı sağ olsun. Ama atın lütfen ha. Bak kaç ne kadar sizin için uğraşıyorum. Hesap aldım. Hesabı yani benim de kastım sizden gizli. O hesaba geçtim işte. Yani hesap alma falan yok. Kendi kastım sonra geçtim işte. Ama bu arada hesap çok güzel. Nasıl? Sizden habersiz kasmıştım. Eğlenceli oldu dedim ya. Ama sizden habersiz de kasmıyorum da. Yani arkadaşlar doğruyu söyleyeyim. Hesabı ben abimden aldım. Abimden. Oğuz abimden aldım. Şimdi yalan da olmasın. Oğuz abimden aldım. Nasıl ya? Bak ben ne oluyor mu vücuda? Ama nasıl hesabım? Şaka mı? Bir de sıfır T L. Bu kadar dolu. Bu hesap için ne yapmamız ya yorumlara yazın. Bir şeyler falan yapacağım. İşte hesap için. Görüşürüz. Bir seferlik yeter ya. Sonrakilerde çok oynarız. Görüşürüz. Bay bay.